Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. on sekiz Aralık iki bin yirmi beş Perşembe bugün. Bahsettiğim ikinci videom bu. Bu e, videoda sizlerle e, makine mühendisliği tasarım süreçleri konusunda bazı bilgiler paylaşacağım. Malum bildiğiniz üzere C D G Akademi bünyesinde bu konuyla ilgili ciddi bir eğitimimiz var. Hatta ilk verdiğimiz eğitimlerden bir tanesi detaylı bir eğitim. E, bunların çeşitli versiyonları aynı zamanda da e, doküman olarak da yayınladık bunu. Şimdi biraz e, örnekleriyle birlikte bu makine mühendisliği tasarım süreçlerinden bahsedeceğiz. Mühendislik insanoğlunun aslında e, yaratıldığı ve geliştiği günden beridir var olan bir şey. Günlük hayatımız içerisindeki bir takım problemleri çözmek üzerine kurguladığımız çözümler neticesinde ortaya çıkmış bir konu ve hani tarih öncesi çağlardaki ustalık veya bir takım hayatı kolaylaştıran mekanizmaları ortaya çıkarmak, problemleri çözmek üzerine gelmiş bir durum. Peki hani bunun ötesinde hani e, insanların hakkında e, şöyle bir soru oluşabilir. Ya biz neden mesela e, işte mühendislik süreçleri, makine mühendisliği süreçlerini yaşıyoruz diye. Hani bir ipucu da verelim. Makine mühendisliği bir ana dal ama neye bağlı? İşte uygulamalı fizikler, uygulamalı fizik konusuna bağlı olan bir yapı. E, oradaki dört temel ana daldan bir tanesi ve buradan da hani nasıl diyelim diğer aşağı yukarı e, havacılık mühendisliği gibi, otomotiv mühendisliği gibi, mekatronik mühendisliği gibi, tekstil mühendisliği gibi yapılar her zaman için işte uygulamalı fizikler, sonra makine mühendisliği ve makine mühendisliği içerisinden çıkarak oluşmuş olan yapılar. Biz hani e, makine mühendisliği tasarım süreçlerini veya makine mühendisliği süreçlerini konuştuğumuzda aslında nelerden bahsediyoruz? Günlük hayatınızda karşılaştığınız, günlük hayatınızda hayatı kolaylaştırmak için kullandığınız bir sürü alet, edevat veya mekanizmayı düşünün. Sonuçta birileri oturup bunu düşünürken, bunu nasıl çözeceğini düşünürken işte bir takım araçlara ya da bir problemi çözmek için bir fonksiyonu düşünüyor. Ben e, bu konuyla ilgili bu eğitim kapsamında e, çalışma yaparken yine kullandığımız kaynak kitap içerisinde bulunan bir bisiklet örneğini genelde kullanıyoruz. İşte bisiklet nedir? İşte iki tekerlekli ve ortalama olarak bir insanın kolayca yolculuk yapmasını sağlayan, kendi üzerindeki belli bir yükle yolculuk yapmasını sağlayan bir araç olarak düşünüyoruz biz bunu. E, bunun gibi çok fazla sayıda örnek var ama hani olayların nasıl bir sıralama izlediği, biz bu tasarım süreci içerisinde nereden nereye geldiğimize bakmak istediğimizde. Çünkü bu örneği alıp başka pek çok konuda kullanabilirsiniz. Örneğin bir parça üreten bir makineyi tasarlamaya kalktığınızda, kapıyı açmak için bir mekanizma tasarladığınızda, otomatik kapıyı açan bir mekanizma tasarladığınızda ya da işte içtiğiniz gazlı meşrubatın kapağını açacak bir mekanizma tasarladığınızda düşündüğünüzde tamamen bizim makine mühendisliğinin tasarım süreçleri alanına giren bir e, nasıl diyelim e, süreç aslında takip ediyorsunuz. Yani nedir o? İşte hani bizim hep söylediğimiz bir şey var. Ben bu arada bir taraftan notlarıma bakıyorum. Sizlere bunları anlatmak için. E, şimdi bir problemi çözmek için akıl yürüttüğümüzde bunu sağlayacak olan hani işte aklınıza bir fonksiyon geliyor. Çözülmesini istediğiniz bir problem var. Hani burada neyden gidelim? Ya arkadaş biz bir ulaşım aracı tasarlamak istiyoruz. Tabii orada bir takım detaylar var. Örneğin bir bisiklet tasarlayabilmeniz için bu bisikletin üzerinde hareket edebileceği ki bisiklet e, genel yapısından yola çıktığınızda hareket edebileceği görece düzgün, görece kabul edilebilir, üzerinde yol alabileceğiniz, yani bir dağlık, kayalık, taşlık bir arazi değil ama uygun bir arazi olduğunda varsa diyoruz etrafınızda, çevrenizde. Dolayısıyla burada bu fonksiyonu yerine getirecek bir araç düşünüyorsunuz. Bu aracı düşünürken işte bunun bir kişiyi taşıması gerektiğini düşünüyorsunuz. Örneğin şu anda tek bir yolcuyla bu fonksiyonu yerine getirebilecek. Kafanızda genel hatlarını tasarlamaya başlıyorsunuz. Ya işte bu oldukça basit malzemeden oluşmalı. Kolayca yönetilebilmeli. Hafif olmalı. Aklınızda bir şeyler var ve bununla ilgili bir fonksiyon tasarlıyorsunuz. Şu anda bu fonksiyonun içerisindeki detaylar kapalı bir kutu şeklinde. Örneğin sistem mühendisliği çalışmalarından aklınıza gelsin veya sistem çözümleri çalışmalarından aklınıza gelsin. Ve bunun neticesinde siz buradan bir sonuç arz ediyorsunuz. Bir kullanıcı var. Kullanıcının kullanacağı bir araç var. Yerine getirmesi gereken bir fonksiyon var, ulaşım. İşte bunun sonucunda da işte A noktasından B noktasına belli bir sürede ulaşmayı hedefliyorsunuz siz. Ve genel olarak fonksiyonu tanımlıyorsunuz. Şimdi çözüme baktığınızda ya tamam böyle bir şey düşünüyorum ben. Her şey tamam. Peki bu arkadaş hani nelerden oluşacak? Ne gibi alt sistemlerden oluşacak? Nasıl bir şekli şemali olacak? Bunun ne gibi alt sistemleri olacak? Birbirleriyle nasıl ilişkileri olacak? Ve kafanızda bir de şu kurgu var. Ya arkadaş ben bir sistem düşünüyorum. Bunun e, bir davranış göstermesini bekliyorum ben. Yani nedir o? İşte bunun iki tekerleği olsun, bir tane gidonu olsun, bir tane selesi olsun. Tahrik sistemi içerisinde örneğin biz bir pedal, pedalların zincirle tahriği arka ya da ön tekerleğe aktardığı, kullanıcının pedallara basarak hareketi ilettiği ve bu şekilde yol alan bir sistem. İşte bu sistemin hareket etmesi için bu şekilde bir sistem düşünüyorum. Dişliler olacak. Farklı yol durumlarına göre belki bir e, vites durumu söz konusu olacak. Farklı dişli boyutları, oranları olacak. Bunlara bir aktarma sistemi olacak yine mekanik şu an için. Aynı zamanda bu sistemi durdurabilmek için bir fren sistemi olacak. İşte e, sele ergonomik olacak, kullanıcının rahat oturabileceği, kolay idare edebileceği bir gidonu olacak, yönlendirebilir şekilde e, direksiyon sistemi olacak bu sisteme yön veren. Kafanızda bunları kurguluyorsunuz.
Bunlar henüz havada. Bunların aralarındaki ilişkileri kurmak için oturup iyice düşünmeniz gerekiyor ve hepsinden de yaklaşık işte arzu ettiğiniz sonucu alacağınız bir yapı tasarlıyorsunuz burada kafanızın içerisinde. Ve bunlar siz bu süreçlerin içerisinde ilerlerken, tasarımı düşünürken belli oranlarda işte gerçeğe yaklaştırdığınız boyutsal olarak, malzeme olarak, üretim metodolojisi olarak veya diğer detaylı olarak gerçeğe yaklaştırdığınız bir yapı haline geliyor. Ve nedir bu? Hani bu oldukça basit bir örnek. Bunu örneğin tek kişi çalışabilirsiniz. Veya işte siz bunu sadece bir prototip olarak değil ama prototip sonrası çok sayıda adetle üretmeyi düşünüyorsanız buna göre bir yapı kurgulamanız gerekiyor. İşte neyi bilmeniz gerekiyor? Tamam, makine mühendisiniz, makine teknikeriniz var. Bunun dışında kullanacağınız malzeme ile ilgili olarak ekibinizde malzemeden anlayan birilerinin olması lazım. Aynı zamanda üretimden anlayan birilerinizin olması lazım. Aynı zamanda bu ekibinizin içerisinde e, insan unsuru olacağı için ergonomiyle beraber bu sistemin bir insanın kullanımına nasıl uygun olacağını belirleyecek, bu konuda çalışacak olan insanlara ihtiyacınız var. Ve siz bu konuda seri üretim yapacaksınız, adetli üretim yapacaksınız. İşte bu e, üretim hattını tasarlayacak. Hani şöyle bir şey vardır. Bu e, şöyle söyleyelim. yirminci yüzyılın başında eş zamanlı mühendislik kavramı, sequential yani e, sırayı takip eden e, mühendislik yaklaşımı dışında eş zamanlı mühendislik dediğimiz bir yapı var. Bu sonradan işte altı Sigma ve Kaizen'e doğru gelen e, bir yapı. Eş zamanlı mühendislik bütün süreçlerin bir anda grup halinde düşünüldüğü, bütün unsurları sizin aynı anda kefeye koyup akıl yürüttüğünüz, çalıştığınız, birbirleriyle çeşitli muhakemelere tabi tuttuğunuz yapıların olduğu bir tasarım süreci bütünü içerisinde yer alıyor eş zamanlı mühendislik kavramı. Ve bunların hepsini düşündüğünüz, tasarladığınız ki şu an bu anlatım üzerinden kafanızı biraz karıştırıyor gibi görünebilir. Fakat biz şunu gördük ki özellikle yirminci yüzyıl boyunca tasarım süreci içerisinde biz bütün boyutlarıyla, her şeyiyle, her konuyu işin içerisine katmaksızın ve bunları aynı anda düşünmeye başlamaksızın gerçek anlamıyla optimum, yani olması gerektiği kadar iyi ve yüksek kalite sonuçlara başka türlü ulaşamadığımız bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ve şöyle de bir konu var. Her tasarım için bizim üç temel kıstasımız var. Maliyet, zaman ve kalite. Bizim ortaya çıkaracağımız tasarımın her zaman için maliyetinin kabul edilebilir bir seviyede olması lazım. Ve bu ürünün olabildiğince kontrol edilebilir, kabul edilebilir bir zaman süresi içerisinde üretilebiliyor ve piyasaya sunulabiliyor olması gerekiyor. Ve Kalitenin de kabul edilebilir seviyede olması gerekiyor. Bununla ilgili benim o eğitimde anlattığım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yanlış hatırlamıyorsam yapılmış bir çalışma var. Kaliteden ne anladığımızı, kalite kavramından farklı kullanıcı gruplarının farklı yanıtlar verdiğini gösteren bazı e, saha çalışmaları var. Dolayısıyla biz kalite dediğimiz zaman daha çok müşterinin ya da son kullanıcının isteklerine en uygun yanıtları verebilen ve makul sürede üretilebilen e, sistemler olarak bakıyoruz biz bunlara. Yani şöyle bir şey var. Siz inanılmaz e, seviyede yüksek kalite sunan bir ürün ortaya çıkarabilirsiniz. Ama bu çıkaracağınız ürünün satış fiyatı ve piyasaya çıkma süresi kabul edilebilir olmaktan uzak olabilir. Dolayısıyla sizin hani bir de ürün yaşam döngüsü dediğimiz olay var. Konfigürasyon yönetiminden gelen Product Life Cycle. Bu noktada hani şöyle söyleyelim, o ürünün bütün tanımlanmış ömür hayatı içerisinde veya o ürünü takip eden versiyonları ve benzer başka sistemlerin piyasaya giriş noktası ölçüsünde bunların hepsinin dikkatli şekilde değerlendirilmesi, ortaya konulması gerekiyor. Aksi takdirde sizin bir ürün çıkartarak hani bunun şöyle söyleyeyim, yani çok uzun yıllar boyunca üretmeniz de mümkün olabilir. Buna benzeyen ürünler var piyasada, çeşitli alanlarda, gerek askeri gerek sivil versiyonda. Kabul edilebilir süreler boyunca bu ürünlerin üretilmesi ve satılmasını sağlamanız gerekiyor. Neden? Çünkü sonuçta herkes bir işletmeye bağlı ve bu işletmenin de bir kar ve para kazanma anlayışı olacak. Dolayısıyla siz maliyet, zaman ve kalite noktalarında bir denge kurmakla sorumlusunuz. Biraz işin hani e, tasarımcı ve ekip kısmına inecek olursam bir yine e, performans, e, özür dilerim, fonksiyon, davranış ve performansa yine bir vurgu yapacağım. E, tasarımcı kısmı ya da tasarım ekipleri kısmı sizin ürünün daha giderek sofistike ya da kompleks olma durumuna göre gelişen e, bir yapı içeriyor. Ve aşağı yukarı hemen her şeye yanıt verebilir seviyede kendi iç yapılanmasına ya da ekip üyelerine sahip bir tasarım ekibinizin olması gerekiyor. Ki hemen bir tırnak açalım. İşte bir takım örnekler vereceğimi söylemiştim. Türkiye'de genelde hani piyasada e, Ar-Ge yapan ya da ürün geliştirme yapan ya da hani kabul edilebilir ölçülerde bu ürün ne olursa olsun, yani mobilyadan tutun da işte cep telefonlarına kadar bütün o geniş yelpaze içerisinde belli ölçülerde tasarım ya da mevcut olan bir ürün üzerinden geliştirme yapan ekipler var. Ve e, Türkiye'de şu an piyasa koşullarında hani Ar-Ge ya da Ürge pek yapılmıyor ve e, Ekipler, e, istihdam bu konuda eskisi kadar hani geniş ölçekte desteklenmiyor. Dolayısıyla giderek daha az sayıda insanla, giderek daha az çeşitlilikte ekiplerde e, bir yapıyla siz ilerlemek zorunda kalabiliyorsunuz. Ama normal şartlar altında sizin üzerinde çalışacağınız sisteme göre bir örnek verelim. Bir askeri sistemle ilgili çalışacağız biz. Dediler ki işte bundan on sene kadar falan önce bir yapı çıkaralım. Biz burada ihtiyacımız olan istihdam miktarını belirtelim. Biz ortaya koyacağımız sistemin, bu prototip de olsa, tasarım çalışması da olsa, biz temel olarak kaç tane alt sistem olduğunu tahtanın üzerine yazabiliyoruz. Tahtaya bunları yazdık. Dedik işte şu ana sistemler var. Bu kırılımlarda şu alt sistemler mevcut burada. Her disiplin belli. Disipline göre her alt sistem için dedik ki işte buraya mühendis gerekiyor, buraya tekniker gerekiyor, buraya iki tekniker gerekiyor, buraya üretimden anlayan birileri gerekiyor, buraya tezgahtan anlayan birileri gerekiyor, buraya kesici takımdan anlayan birileri gerekiyor, buraya ürünü çalışacak olan birileri gerekiyor, buraya ergonomiyi çalışacak olan birileri gerekiyor diye biz hani şöyle söyleyeyim, optimum sayıda minimum katılımla bir ekip yapısı oluşturduk ve anlattık bunu, izah ettik ve bunun üzerinden o konu kendi içerisinde bir gelişme potasına girdi ve kendisi içerisinde ilerledi. O temel ekip yapısı o şekilde ortaya çıktı. Fakat şu var, hani bu ekip yapılarını sizin ürününüzün mevcut konfigürasyonunun özel ya da sofistike olması ya da yüksek teknoloji içermesi durumuna göre çeşitlenmek durumunda. Aksi takdirde şu oluyor. Siz hani optimal ya da minimum sayıda bir ekiple gitmek istediğinizde bu da anlaşılır bir şey. Buna da bir itirazımız yok. Ama bunu yapmaya kalktığınızda ortaya çıkan durum şu. Örneğin tek başına bir mühendisin, tek başına bir makine mühendisinin, tek başına bir elektrik elektronik mühendisinin her ne kadar hani ekibine adam katmaya çalışsa da bazı konulardaki yanıtları kendi penceresinden yanıtlamak zorunda kalacağı biraz zorlanmış bir sistem içerisinde hareket etmesi durumunda kalabiliyor. Bu da ne oluyor? İşte bu bahsettiğimiz maliyet, e, zaman ve kalite konusunda herhangi bir noktaya biz yeterli yanıtı veremeyen durumlara düşebiliyoruz. Şimdi e, bir tekrar notlarıma bakıyorum. E, şu anda bu video içerisinde oldukça on dört on beş tane konu başlığımız var burada. Bunun belki devamını e, yapacağım. Bir hızlıca bakalım.
Şimdi şöyle bir nokta var. Buradan şu noktaya atlayacağım. Siz tasarım sürecini çalışıyorsunuz. Tasarım sürecinde e, tasarımın zarfını, yani en genel hatlarını çıkardınız olması gereken. Çıkardığınız noktada varmaya çalıştığınız bir takım çözümler ve sonuçlar var. İşte örneğin dediniz ki bisiklet örneğine gidelim basit olması için. İşte burada tekerlekler olacak. Tekerlekler içerisinde pedallı bir tahrik sistemi olacak, zincir olacak bunda. Belki vites olacak, olmayacak. Bu noktada siz şu noktaları koymanız lazım. Benim çözüme ulaşmam için buraya koyacağım çözümler içerisinde bir takım alt spesifikasyonlar yaratıyorsunuz. Nedir o? Örneğin tekerlek, tekerlek nasıl olacak? Pedal, pedal nasıl olacak? Pedaldan arka tekerleğe ya da ön tekerleğe tahriği ileten dişli sistemi nasıl olacak? Nasıl bir malzemeden oluşacak? Bunun şekli şemali nasıl olacak? Bu örneğin hareketi birebir mi aktaracak? Yoksa işte farklı arazi ya da rampa koşulları için farklı dişli oranları mı söz konusu olacak? İşte örneğin benim lastiklerim dolgu lastik mi olacak? Yoksa içerisine bir pompayla hava basmamız gerekecek. Dolayısıyla burada bir sübap mı olacak? İşte seleyi şökide seçeceğiz. Gidonu yukarıda tutacağız, aşağı tutacağız şeklinde bütün bu detayları aşağı doğru yazdığınız her bir alt sistemi en küçük vidasına kadar sınıflandırdığınız bir yapıyı ortaya çıkarmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ihtiyaçlarınızı nerede neyi geliştirmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bu çözüm sizde olmayabilir. Bu çözümü siz dışarıdan temin edebilirsiniz. Bu çözüm için dışarıdan birilerinden yardım alabilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama siz başlık olarak bile bunu yazıp bunun ne olduğunu bilmekle yükümlüsünüz. Yani şöyle düşünün. Komple bir ana muharebe tankı veya zırhlı araç çalışıyorsunuz. Veya komple bir silah sistemini çalışıyorsunuz. Bu sadece namlu, ateşleme grubu, tetik olayı değil. Bunları hareket ettiren, bunları kontrol eden yapılar şeklinde olabilir. Burada da siz her soruya doğrudan yanıt veremeyebilirsiniz ama yanıtı verecek kişileri bulabilirsiniz. Sistemi kontrol edecek, atış kontrol sistemini kuracak olan diğer alt başlıkları tespit edebilirsiniz. Bunlarla ilgili destek, yardım ya da çözüm e, konularına erişme şansınız olabilir. Ve bunları ciddi şekilde belirlemeniz gerekiyor. Başlıklarını koymanız gerekiyor ki bunları siz detaylandırdıkça aşağı doğru inerken bunları nerede çözeceğinize karar verdiğinizde size bu konularla ilgili olan ara çözümler gelecektir. Orada karar vereceksiniz. Örneğin ben bunu yurt dışından ithal mi edeceğim? Ya da yurt içinde bunları çözecek miyim? Veya bu konuyu çözmek için içeride, şirketin içerisinde in-house olarak bir üretim, bir eğitim, bir geliştirme çalışması mı yapmam gerekiyor? Bunu dışarıdan mı almam gerekiyor? Burada örneğin benim ülkemde hiç var olmayan bir ham madde mi var? Benim ülkemde hiç var olmayan bir alt teknoloji mi var?
Bu ayrımlara varmanız gerekiyor. Bunları tespit etmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar süreç içerisinde sizin kendi sıralı amirlerinize ya da bulunduğunuz kurum ya da işletmenin en yüksek makamına bakın işte biz bu konuyu şu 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 şekilde çözebiliriz, yapabiliriz diye anlatmanız gereken noktalar oluyor. Burada bazı detaylar var. İşte konsept oluşturma, mühendislik spesifikasyonlarının belirlenmesi. Bunları bütün o tasarım çalışması içerisinde kullanacağınız yerler. Bazı durumlarda başa dönerek tasarımı gözden geçirdiğiniz, yeniden tasarladığınız, değişiklikler yaptığınız bazı ara unsurlar söz konusu buralarda. Ve hepsinden öte siz ortaya bir prototip yapısı çıkarıyorsunuz. Biz bunu çok anlatırız. Çünkü şöyle bir şey vardır. Siz ortaya önce bir fikir, bir kavram koyarsınız. Daha sonra yapmanız gereken şey bu kavramı doğrulamaktır. Kavramı doğrulamak. Yani evet, ben ortaya bisiklet diye bir araç koyuyorum. Bu iki tekerlekli bir ulaşım aracı. Tamam, bu fikir. Ortaya bu fikri doğrulayan bir prototip. Hani belki bu nihai ürüne hiç benzemiyor. Ama sonuçta aynı fonksiyona yanıt veriyor. Şu noktaya gelelim. Şimdi arkadaşlar biz bir fonksiyon tanımlıyoruz. Bu fonksiyonda sistemin bir davranışı var. Bisiklet dedik. Bir kişi binecek, pedalı çevirecek ve ilerleyecek. Beklediğimiz sonuç ne? Örneğin biz hiç buna vites koymadık. Birebir aktarıyor. Birebir de tekerleğin bir dönüş hızı var. Dolayısıyla yol almanızı sağlıyor. Bu sizin sistemden beklediğiniz sonuçtur. Davranış. Bir de bunun örneğin siz bir tur attınız, pedalı bir tur çevirdiniz ve işte bisikletin iki metre yol almasını bekliyorsunuz. Pedalı çevirdi eleman, belki de sistem hiç hareket etmedi. Pedalı çevirdi sizin deneyecek olan e, test görevlisi. Belki iki metre gitmesini beklediğiniz araç bir metre gitti. Bu dediğimiz şey performanstır. Ve sizin ortaya çıkardığınız yapının e, verdiği gerçek sonuçtur. Yani işte beklentinizin altında kaldınız ya da tam tersi beklentinizin üstüne çıktınız. Buradaki fonksiyon, davranış ve performans arasındaki ilişki önemli. Ciddi şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü neden? Ben bu alt sistemlerle ilgili bir takım çözümlere, sonuçlara gideceğim buradan. Bir takım yargılara varacağım. Tüm bu yol aldığım noktalarda yaptığım bütün çalışmaları ben tasarım notları halinde tutuyorum. Bugüne kadar benim kendi meslek hayatımda gerek roketler konusunda, gerek silahlar konusunda, gerek diğer alt sistemler veya çalışmalar konusunda yaptığım bütün çalışmalarla ilgili tuttuğum el yazması notlarım duruyor. Neden? Çünkü yarın bir gün dönüp ben bunlarla herhangi bir şekilde o işin içerisindeyken falanca tarihte ne düşünmüştük, ne yapmıştık, ne sonuç almıştık şeklinde konulara yanıt vermem için bunlar elzem. Tasarım notlarım, teknik resimler.
Biz her zaman söylüyoruz. Bütün tasarım çalışmaları içerisinde teknik veri paketi dediğimiz resmi bir yapı vardır. Birazdan bahsedeceğim bundan. Teknik veri paketi içerisinde bütün tasarım notlarınız, bütün malzeme raporları, bütün o malzemelerle ilgili test raporları, dışarıda üretilen ya da içeride ürettiğiniz, bunun dışında bütün montaj resimleriniz, bunun dışında bütün üretim resimleriniz, her şey o yapıyı üretmek için gerekli her türlü bilginin içerisinde bulunduğu bilgi paketidir. Ve bunu oluşturmak sadece ve sadece bir şeyle bitmeyecektir. Teknik resimle ya da teknik resim detayıyla asla bitmeyecektir. Onu söyleyelim. Dolayısıyla bu teknik veri paketiniz önemli. Çünkü buradan nereye geleceğiz? Biz kavramı doğruladık prototipte. Yani fikri doğruladık. Fikri doğruladıktan sonra bir prototip daha yapacağız. Prototipin kendisini doğrulayacağız. Ürünün kendisini doğrulayacağız. Sonra ee, bunu üretim hattını doğrulamak için bir çalışma yapacağız. Çünkü tamam, fikrimi doğruladım. Ürünü doğruladım. Ürünün üreteceğim imalat hattını da doğrulamam gerekiyor. Çünkü bunların toplamı beni nihai ürüne götürecek. Ortaya bir tane nihai ürün çıkartıyorum. Ve çünkü buna göre benim tasarımımı tekrar tekrar gözden geçirdiğim aşamalar söz konusu oluyor orada. Bunlar neler? Bir kere ben bu imalat hattına kurduğum makineleri, imalat hattında bahsettiğim montaj sıralamasını, her şeyi doğrulayabiliyor olmam gerekiyor. Doğrulayacağım ki bunları ben ortaya sonuçta tamamlanmış bir çalışma çıkaracağım ve bu benim nihai teknik veri paketime, T D P'ime dönecek. Ve T D P'im sonuçta bunu tasarlayan grubun elindedir. Bir detay verelim. Tasarımcı ekipler bu konuyla ilgili bütün yapılacak olan testler ya da bu ekipmanın kullanım kılavuzunun yazılmasıyla ilgili bütün detaylar tasarımcı ekibin sorumluluğundadır. Onlar söyler bunu. İlk halini onlar yazar. Zaman içerisinde, sürecin devamında bunlarla ilgili çeşitli geliştirmeler ya da ilerlemeler söz konusu olabilecektir. Bu arada arkada bir davetsiz misafirimiz var. Neyse, artık videonun kaydına giriyoruz, onu çıkarmayacağım. Genel olarak söyleyeceğim şeyler bugün bunlar. T D P'ye ulaştık. Teknik veri paketimize. Teknik veri paketimizden artık o idari bir karardır. Teknik veri paketi üzerinden biz istediğimiz zaman da üretime başlayabiliriz. Üretime başlama noktasında da dediğim gibi üretim hattının, yani imalat hattının kalifikasyonu gibi bir çalışma vardır. Ondan da sonraki videolarda bahsedeceğiz. Bugün artık burada kalalım. Ee, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.